Tamam, çekerim. Anahtar üstünde. Ay. Oy. Evet. Oltamızı aldık. Meyvemizi aldık. Şimdi arabayı alıp gelelim. Kızım gel bakayım. Gel kızım. Yazdan beri neredeyse hiç çalışmadı. Şuradan benzin alalım. Bize bayağı bir yeter gibime geliyor. Tabii ki ben sıktım. Gavurun, gavura sıkar gibi sıkmışım. Yağımız full. Evet. Yağ full. Şimdi ne lazım bize? Takım taklavat var. Sökeriz onu öyle. Tornavida var. Ayar yapmak gerekirse. Buji sökme aparatı var. Heh. Evet, üçlü iğnemiz var. Tamam. Kurşunlarımız da var. Sırtı takımımız da var. Aletlerimiz biraz dandik dundik ama çok şükür iş yapıyor. Evet, bindik tekneye. Motoru taktık, benzinini doldurduk. Çalıştırma ipimiz burada, çalıştırdık. Gittik, çapayı attık. Oltamız, yemler şeyde. Takım burada. Tamam. Ha, kova. Kovayı unuttuk bak. Balık tutarsak nereye koyacağız? Burada bırakmışız kovayı. Kovamızı da aldık. Şuradan diğer evin oradan geçelim. Evet. Şuradan evimize de bakalım. Evde bir sorun gözükmüyor. Güzel. Arap! Kızım! Arap! Gel hadi balığa gidelim, gel. Evet. Şuradan malzemelerimizi alalım. Evet. Benzinimizi doldurduk. Bu abi yazdan beri yatıyor motor. Bakalım. Ateşleme açık, jikle çekili. Benzin açık. Gaz tam gazda. Evet.
Gidiyoruz kaptan. Vallahi beklediğimden kolay oldu abi çalışması. Tamam. E bırak bakalım. Ama oltana dikkat et abi. Kapmasın oltayı. Evet. Sardalyaları taktım abi. Ya balık tutarız tutamayız o ayrı. Ama şurada olmanın huzuru, keyfi bana yetiyor. Dibi bulduk. Aha. Aa vuruyor abi. Küçük balıklar vuruyor. Minnoş minnoş. Ben şey yaptım. Dibe değdirdim. Sonra dedim ki otun boyu olsa olsa işte otuz santimdir. Bir otuz beş kırk santim çıkarttım yukarıya. Görünür şekilde yani. Bir de hareket ettiriyorum. Anam anam anam. Hadi oğlum. Aha vurdu. Ben de çekeceğim bakacağım. Ha benim de yemler gitmiş, ben de bekliyorum. Ama tıkır tıkır vurdu bana. Hava durumu nasıl acaba abi bugün? Ben çok incelemedim. Aldım bir tane, aldım. Muhtemelen küçücük bir şey. Bak nasıl uğraştırıyor beni. Hadi bakalım. İlk balığımız koca bir mercan. <laughs> Oğlum sen ne yaptın? <laughs> Abi güzel ha. Maşallah mercana bak mercana. <laughs> Ay. Koçum benim. Yani öyle devasa kocaman değil ama bizim buralar için boyut güzel. Yani salmak istemem ben bunu. Evet öyle yapacağım abi.
Hoppala. Dur bakalım çocuğum. Afiyet şeker olsun. Balığımız gayet güzel abi. Mercan gibi mercan. Aslan kadar aslan abi. <laughs> Ziya. Bir şey vurdu. Ben dedim. Hadi bakalım gene yolluyorum. Uğurlu iğnemi. Dalışa da başlayacağım şimdi abi. Başlayacağım. Niyetlendim abi. Hiç niyetim yoktu. Balık yiyeceğim abi bundan sonra. Fiyatlar aldı başına gitti abi. Bakkal şeyden alınmıyor balıkçıdan. Taze taze vurayım da yiyelim. Ya ben bir dönem iki ya da üç yaz hemen hemen her gün dalıyordum. Her hafta sonu kesin dalıyordum. Hafta içi de daldığım da oluyordu. Bizim buzdolabı, annem dedi artık yeter oğlum almıyor dedi. Dolap ayranla beraber götürüyorduk abi. Aslan ayranı. Yerli usul. Yerli ve milli aslanlar. Hadi Mercan abi. Aha vurdu. Abi tıkır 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 vuruyor. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bunu boş bıraktık. Yemler gitmiştir muhtemelen. Aynen tertemiz. Normalde hırsız en dipteki iğne çok iyi balık avlar değil mi abi? Benim de o kör. Üsttekilerle idare edeceğiz bakalım. O köre takmıyorum zaten. Ek, aha aldım. Ana ya gitti ya bana. Hadi bakalım. Allah şuna bak abi, minnacık. Aldım dediğim bu. Bunu salalım. Aha geldi. Hadi bakalım. <laughs> Geliyor, geliyor. Hele hele. Bakalım ne geliyor. Abi ne yapıyor ya? Araba tutar mı? Ha, sırtından yakalanmış da ondan.
Sırtından yakalanmış, ondan iri gibi hissettiriyor öyle olunca. Ama bir tane yem attım. Bir kere vurdu. Aldı gitti. Ben galiba iğneyi değiştirmem lazım abi. Böyle olmaz ya, balık besliyor sürekli. Vurur vurmaz yakalamam lazım benim onu.
Öyle yani.
<laughs> Ne diyor la bu diyor Kamil.
O kadar da eminiz yani.
Yani. Şimdi bu çok iri bunlar ya. Şu güzel. Şu da fena değil. Aha. Bu iş yapar mı acaba? Tüylüler. Ben şu tüy... Buna yem de takmıyorsun değil mi?
Yani evet.
Ben bunu...
Şey için ne derler ona?
Şimdi. Jikle çekili. Gaz verdim. Ateşleme açık. Şunu da açalım. Hava alsın. Evet. Gidiyorum. İskelenin ucu mu?
Evet, buralar biraz.
Durayım burada. Tamam. Hadi aldı. İşte bu. Geldi geldi. Geliyor. İri bir şey ha. Hadi bakalım. Mercan baba. Tek yavrum Allah.
Ne ya?
Yani çok da iri değilmiş abi.
İri iri diyorum da. Bu kadar.
Senin olta çok hassas ya. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Dört tane yemimiz var. Bakalım. En alttaki beşinciye takmadım.
Kapışın aşağıdakiler.
<laughs> Attım ağzına, gitsin boğazına. Kim der bu havaya ocak ya? Şu anda kar yağıyor. Fırtına çıkıyor olması lazım. Dünyanın dengesi bozuldu abi. Hoppa. İner inmez vurdu. Aldım abi. <laughs> Koçum benim geliyor. Bakalım ne geliyor. Boşluk vermiyoruz. Öyle çok kocaman bir şey değil. Ama fena da değil abi. Küçük, çok küçük de değil. Hanosunu avradını.
Örgücünü kütürdü.
Ulan bu kadar action'ı sen mi yaptırdın ya şu oltaya? Hanosçuğum.
İşte balık aldık diyor. Olacak işi yani.
Yani beni birazcık heyecanlandırdın. Hanos beyciğim.
Geldiğinde yandan da malzemeleri alayım da bir işe yarar.
Aldım. Olur abi. Bakalım ne geliyor. Hadi bari bu sefer Hanos olmasın. Güzel bir mercan. Abi karagöze benziyor.
Aman bre mercanlar, canım bre.
Evet yavrum benim, erkek mercana bak. <laughs> Koçum mercan. Gel bakayım.
Ya.
Canım benim ya. Abi mercan dedik, mercan geldi. Bu anam için. <laughs> Bu babam için hani.
Keşke, keşke daha önce diyelim.
Mercan Bey.
Tarkın gibi hani.
Aynen.
Hayır, alamaz.
Hanos, Hanos uğurlu geldi bak. Laf ettik o kadar hayvana.
İçinden.
Aman bre. Güzel kafa attı ha. Aha, daha, daha inerken yem düştü burada.
Alırım.
Ondan sonra diyoruz niye yok balık? Abi sen topladın, ben de topladım. Yer mi değiştirsek?
Bak.
Değil mi?
Ne yapıyoruz?
Sırtı yapmak istiyorum ben. Bak buradan gidelim şöyle bir. Papatya evlerinin oraya kadar. Orada durur batarız mı? Sonra geri döneriz. Ya da bu tarafa mı gitsek? Ama o tarafta daha çok vurdu hep. Tamam, şunları ben sana şey vereyim. Sırtı için olta vereyim. Seç abi. Bak bu mavili, bu turunculu. Bu ikisi de <laughs> bu ikisi de böyle şey.
Antep fıstık yok. Tamam.
Ama bak ben bunlarla çok güzel aldım daha önce. İstersen bunlarla deneyelim. İkisi de bak parlak parlak. Birini sen al, birini ben alayım. Onu mu aldım? Tamam. Ben de tam emin değilim hangisi iş yapar. Ama bunları iş yaptırttık daha önce, hatırlarsan. Bayağı iri bir levrek aldık biz oradan. Çek abi. Evet, şimdi sırtı yapacağız. Sırtı yapmak için koşullar çok uygun abi. Kıyıya doğru yanaşacağım önce. Kıyıdan tıngır mıngır gideceğim.
Hanosunu. Bakıyorum. Fena değil bu ya. Bu iş yapar gibi. Keskin ha bayağı ucu. Güzel. Abi ilk yakaladığım şey hala canlı.
Sıkın biraz.
Şimdi kocaman bir levrek çekeceğiz inşallah.
Hadi bakalım.
Birkaç tane zargana.
Yine.
Abi at bakalım. Ye, şeyini, yemini, sahteni. Yavaşlayacağım abi. Şunu bir salayım da. Tamam. Kıyıya doğru yanaşıyorum.
Yavaş.
Ana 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 vuruyor. Abi vurdu ha. Çatır çatır vurdu.
Ha ben de dedim.
Vallahi aa vuruyor. Allah Allah. Bir şey mi var ucunda ya? Çok mu yavaşız? Biraz hızlanayım mı?
Oo ben değil.
Değil mi? Tamam. Abi bu Obaköy sitesi ön tarafında şöyle açığa gidip biraz olta atsak mı? Hadi bir açılıyorum azıcık. Abi şey şöyle bir yüz metre iki yüz metre. İyi mi buralar ya? Çok da açılmayalım değil mi? Kalalım böyle.
Evet, bakalım şimdi attım, taktım yemleri. Attım ağzına, gittim, gitsin bu arada.
Şeyi dönsün köşeyi.
<laughs> Söyleyemedim de. Hadi bakalım dostum. Bakalım burada ne varmış. Karagöz mü? Isparoz mu? Ahtapot mu? Abi aldım. Lan bıraktın mı? Abi bıraktı. Ay şu havanın güzelliğine bak. İyi ki gelmişim. İyi ki çıkmışız balığa. Aynen abi. Annemle babama var da bana kal bana yok balık. Hadi bakalım burada. Papatya tamam. Hemen abi. Papatya çek. Koçum benim ya. Çatırt diye çalışıyor. Hemen çalışıyor koçum. Maşallah maşallah maşallah. Evet.
Bakıyor evlerin önü.
Yem var. Beş tane iğnemiz var. En alttakini boş bıraktım. O biraz keskin değil gibi geldi sivriliği bana. Yerimiz papatya evlerinin önü. Genelde buraya balıkçılar çok geliyor. Çupra falan çektiklerini çok gördük. Ama biz Haros'tan başka bir şey yakalayamıyoruz nedense yine. Bakalım bugün şansımızı kırabileceğiz mi? Harika bir hava var. Deniz dümdüz. Sıcaklık oldukça iyi. Ya bu havada, bu mevsimde şu anda denizde olmak bile çok büyük keyif veriyor insana. Balık var veya yok. Ama üç beş tane de güzel balık yakalasak akşama tavada olsa fena olmaz abi.
İki tane işe yarar balık tuttuk şimdiye kadar. Mercan iki tane. Bir sürü küçük balık tuttuk. Hepsini attık. Birkaç tanesini bıraktım. Kedilere belki veririm. Belki canlı yaparım ya da giderken salarım diye. İstersen yer değiştirelim gene abi. Açığa gidelim, ne bileyim. Bizim yerimize dönelim yavaş yavaş. Ya da bu tarafa gidelim kıyı kıyı. Ne dersen. Sen karar ver.
Havayı doldurmak için ne düşünüyorsan düşün.
Şöyle yapalım o zaman. Ee, şurada tekneler var ya bak. Liman var orada küçücük bir tane. Oraya kadar sırtı yapalım. Orada açığa alalım. Oltalı yapalım. Sonra tekrar dönelim, sırtı yapıp bizim oraya gidelim. Zamanımız kalırsa bizim orada atarız. Benzinimiz var. Yok yani. Bize her türlü şey yapar. Geri çeker, eve götürür de. Şu an doldursam mı diye düşündüm. Az bir şey. Oho bak abi. Yarım depoydu, buraya düşmüş. Daha çok var benzin. Böyle yavaş gidince harcamıyor hiç. Adamların oltaları toplamayalım abi. Şöyle açığa gideyim. Haydi kalk. Hadi be. Ağırlaştık, bıraktı. Hadi ya. Hadi oğlum.
Aldım ama.
Vurdun değil mi? Arada alıyorsun. Bir kere abi böyleyim. Bıraktım elimden şeyi. Bu da burada duruyor. Bak şöyle şu pozisyonda. Bu böyle havaya fırladı abi. Tuttum hemen, yok. Martılar! Balıklar nerede? Ben de buralara bayılıyorum abi ya. Böyle ıssız. Mesela şöyle şey yok ya. Tesis mesis, kumsal. Bak abi mis gibi masayı atmışlar oraya. Onlar da bize diyor, o mis gibi tekneye çıkmışlar. <laughs> Abi şimdi biraz aşağı gidiyorum. Orada bir yemli yapalım. Balık tutamayanlar da bugün.